Arkadaşlar merhaba. Ee, ben Oğuz diyemiyorum. Kendi kanalım hep öyle giriş yaptım ya.
Ben Vedat.
Ben Vedat. <laughs> Kanalımıza hepiniz. O Vedat. Ben de Oğuz. Vedat abinin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Cümleten hayırlı günler. Şimdi bugün ne yapıyoruz Vedat abi?
Kanka yine köpeklerimizi besliyoruz. Kemik, kırmızı et vesaire vesaire. Denk geldiğimiz bütün köpekleri veriyoruz.
Evet. Vedat abi bugün epeyce bir amme hizmetinde bulundu. Cennetin kapılarını neredeyse araladı diyebiliriz. Yani açmadın ama bir aralandı.
Az bir ışık gözüksün ha.
Şu Karabaş'a da bir tane ayı var.
Evet, Kenan Umar kardeşimiz de burada.
Geç şuraya.
Evet. Altar. Abi işte şimdi şimdi dalarlar ha.
Yok yok, Barut hiçbir şey demez.
Üstüne bindi ya. Merhaba Barut, gel oğlum. Bugün arkadaşlar altarın yanına, şey altarı Barut'un yanına getirdik. Şimdi tavuk kemiği falan yedirecek Vedat abi de. Ben biraz gerginim tabi. Sonuçta Barut'la araları iyi ama şey,
Önceki buluşmaya göre bayağı bir fark etmiş ama Altar bak.
Altar'ı çağırdı.
büyümüş değil mi?
Kalınlaşmış.
Altar'ın bacağına ne oldu? Şişlik mi var onun?
Şimdi abi orada bir e, popo kısmında bir şişiklik var. İçeriden bir sıkıntı oldu. Şimdi şöyle bir durum var abi. Ve Barut yetmiş sekiz santim bir köpek.
Ben bunları
Hani
yetmiş sekiz seksen arası. Bilmiyoruz. Ölçmedik ki.
yetmiş sekiz yetmiş dokuz olur dikilse de hani. Ya benim pusat yetmiş altı idi ki bu iki santim falan pusattan uzundu. Bak ben diyorum. Barut kadar olsun yeter ki barut kadar bence olacak.
Olur olur.
Olur yani bak.
yan yana tutayım diye takmaya kalkıyorum.
Şimdi herkes
Fark yok zaten, gel.
Şunu tutsana. Gel Altar.
Altar gel.
şimdi şimdi illa ki yan yana gelirler ha şimdi bak. Aralarındaki farkı görün diye çekiyorum. Aha on aylık falan oldu işte bizimki de.
Altar gel.
on aylık diyebiliriz yani. Bir hafta sonra tam on aylık olacak. Ha, şu anda baruta yaklaştı epeyce. Ha.
Arada dört beş santim var ya.
Şimdi altara çok kısa diyenler oluyor ya. Hani tek çektiğim için pek insanlar anlayamıyor. Aslında kısa değil.
Yok kısa değil ya.
Ha uzun bir köpek mi? O da değil. Hani böyle çok büyük boylu bir tip de değil şimdi.
Bir barutlu şeyle, baretinle oynamadığın kalmış.
Gel. Gel.
Ama kalın olur.
Bir aksi bak, şuralar yırtılsın çok kötü.
Ne haber Barut?
Parçalıyor sağa sola.
Abi Kenan abi ben de çeker misin?
Barut'un en sevmediği.
Kameraya çıkmak istiyorum.
Abi.
Ben de kameraya çıkmak istiyorum da.
Bugün çok yakışıklıyım.
Kanalında çıkabilirim değil mi abi? Sıkıntı yok.
Tabii tabii benim kanalım senin kanalın.
Meşhur olmak istiyorum ben de arkadaşlar. Benim kanalımı da bu arada benim de kanalım var. Takip ederseniz sevinirim. Oğuz Özkan. Köpek sürekli benim köpeğime biniyor. Bak. Aferin oğlum, bindirme kendine. Adamsın sen.
Sapıksınız ha, sapık.
Neyse zamanı gelecek bir gün.
Kim kime binecek?
O gün geldiğinde kim kime binecek göreceğiz.
Anda on aylık çocuk. Arkadaşlar böyle şeyleri görüp görüp kinleniyorum. Şu anda baruta karşı kin dolmaya başladım. Zamanı geldiğinde ona haddini bildirecek. Bak bak. Bak Andere oğlu Andere. <laughs>
Gel.
Demişler de birbirlerini. Büyük geldi. Kıymetli değil. Alır gider.
Oo süper. Adam kendine yer yapmış, açmış orada.
Oo işte. Hayvan biri yerine. Az bir şey daha şey yapsa süper. Benim altar bildiğin şeyde kalıyor abi.
Şimdi zeytini atalım da.
Kulübesinde kalmıyor. Bir, bir betonun üstünde yatıyor sürekli.
Bunu Zeytin Bey'e verelim de o kendi kendine takılsın. Onu da açasım var ama güvenmiyorum da bozmasın onu.
Onu açma, ben başta ben güvenmiyorum. Bana kesin saldırır.
Gel. Gel gel. Barut gel. Altar gel oğlum.
Altar ne havlıyor oğlum? Önce şeye ver abi, baruta. Altarın karnı da toktur ha.
Baksana.
Oh oh oh. Vallahi benim de yiyesim geldi.
Ha Barut.
Baruta ver. Gidiyor.
Al.
Altar.
Ha şu günahlığa da et verin lan.
O içinde vardır yine veririz yani.
Bu bildiğin döner hazırlayanlar döner eti bu.
Aynen.
Döner hazırlarken kenardan köşeden kalanları şey yapmışlar.
Peki daha ne oldu?
Ya babam ye kuzu eti. Vallahi ben kuzu eti yemeyeli bir saat falan oldu herhalde. <laughs> Döner yedim kanka. Var ya. Şöyle önden bakıyorum, balık barutun iyi genişlemiş ha.
Adam, adam büyüyor ya.
Göğüs kafa genişlemiş. İki yaşında abi. Hatta ikiden fazla. Ekim on beş doğumlu değil mi bunlar?
Hmm, aynı doğum günümüz var. Aynı.
Kasım, Aralık, Ocak. Aa, yirmi beş, yirmi beş yirmi altı aylık olmuş. yirmi beş buçuk.
Çok böyle açması da çok güzel olacak aslında.
Benim var ya, yemin ediyorum şunun kadar boyu olsun süper.
Olur zaten. Bence olur bunu kadar.
Bak bunun kadar boyu olursa bundan biraz daha kalın olur çünkü. Hani yapı olarak görüyorum. Süper ötesi olur ya.
Baruttan kalın olabilir. Kafa olarak bunun kafa gene kalın olur da kalıp olarak bu kalın olur.
Kafa mı? Kafa bunun, bunun da pek ince değil ha.
Onun da kalın.
Bu daha küçük.
Görürüz.
Bakarız, ölçeriz.
Ya abi, bilek bacak kalın olarak altarın bayağı iyi de şeyin vücudu çok güzel oldu. Barut'un.
Peki hangisi boğar?
E, tabii ki barut.
Size bir şey diyeyim mi?
<laughs> Bu Vedat abi espri yapmayı beceriyor ya.
Size bir zeytin hepsini öttürür bunlar. <laughs>
<laughs> Bu arkadaşa bir tane fiske bile vurmadım. Hiçbir şey yapmadım. Sürekli beni tutmaya çalışıyor. Sürekli. Hatta bir ara dediler ki ya vurdun mu köpeğe, bir şey mi ettin? La diyorum hiçbir şey etmedim. Bana düşman, beni ısırdı ısıracak. O yüzden
Sen o <clears throat> geçen kış yaşadığımız vukuata kadar ne yaptın bilmiyorum ama ondan sonra sana daha çok gıcık oldu o kürekleki.
a, a, ama o saatte bildiğin artık baktım iyileşemiyoruz. Hani aramız madem düzelmiyor tam düşman olalım.
Acaba kop...
Vedat abimizin sıkıntısı yok bu işlerde. Altar ye babam ye. Altar'a ben de yedirip yedirip getirmiştim zaten. Siz gelmeden önce mamalarını dökmüştüm.
İyice canavar oldu.
Et başkadır.
Bir de ye. Ye baba ye.
Şu kulübenin oraya atayım.
Ye Altar.
Sonra bir şey demem. O ters yapmasa demez. Adam.
Hayır hayır. Barut. Barut.
Barut, Barut.
Barut.
Gel buraya. Gel buraya.
Altarı tut. Altarı tut.
Aferin lan sana. Adamsın lan sen. Aferin.
Adam ama ha. Gerçekten adam. Öyle ters ne yapmadı yani.
Bana bağırdı ama yine saldırdı.
Bağırması normal da. Bununla olduğu değil.
Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim.
Demek ki araya et düşünce bir elime vurdu. Sen mi vurdun?
Ben vurdum. <laughs> Hayır köpeğe hayır burasını diye tekme atarken sana vurdum sanırım. Aa, gözüne diş atmış bak.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Barut hiçbir şey demedi. O karıştırdı ortalığı. Altar karıştırdı.
O karıştırdı değil mi?
Aha. Daha bu dostluk bitmiştir. Bence Barut kinlendi daha.
Barut'takinden de bu da bu, bu da ya yemek konusunda şeyi yok.
Yine bu demedi ha.
Bu hiçbir şey demedi ya.
Ben biliyorum çünkü bu çocuklara bir şey demez ama şerefsiz gözüne diş attı.
Diye de. Ya bak benim köpeğim senin köpeğini dövdü şu anda. Bak gözünü gözünü kanattı.
Dö- Yalnız o diş atmadı, dövmedi.
Diş diş attı. Diş attı da bağırttı tabii canım.
Yetişmeseydiniz.
Ya o bağırtır tabii, ona kıyasa gerek yok da ne yapmadı, önemli olan o. Yani kaçmadı yani.
Hayır bağırdı sonra kalktı bir daha saldırdı.
Heh.
İyi iyi.
Önemli olan kaçmamasıydı onun. Gel.
Aferin oğluma benim. Aferin lan sen. Ye haydi ye.
Tamam oğlum tamam.
Neyse biz bunu çıkarttık mı?
Tamam bunu bağlayayım da.
Bağlarız abi.
Gel.
Aferin oğluma benim. Aferin.
Aferin oğluma benim. Aferin oğluma. Aferin. Aferin. Aferin lan.
Bu dostluğu da anlamadan <laughs> zedeledik de inşallah devam etmez.
Abi. Ne demişler? Köpekler için kullanılan bir atasözü. Çevir bana. Köpeklerin kardeşliği ortaya kemik düşene kadardır. Net.
Karaktersiz bu saldırdı.
Ama harbiden yani o saldırması hiçbir şey yok da.
Aynen o bir şey demiyordu öyle.
Ama onun etiydi de yaklaşınca direkt sahiplendi, saldırdı. Aferin oğlum bak. Aferin. İş olmaz. Ufak tefek bağıracağım, bağıracaksın, devam edeceksin yine. Primektörü de bağırtmıştılar. Aynı bir şey olmamıştı. Buna da bir şey olmaz. Bir şey var mı? Yok. Aferin. Hadi yiyin.
Ezdirmedik ya, bir şey olmadı.
Demek ki var ya.
Bıraksak kötü olur.
Şu an şeyle, şeyle acayip dövüşür ha. Zeytinle acayip dövüşür ha.
Bir şey olmaz, zeytin bunu yer.
Zeytin bunu yer zaten.
Çok o hiç buna da yapmıyor.
Şu an siz
Peki üç ay sonra
İki ay sonra bile var.
şu an müdahale etmeseydiniz zaten çok hırpalanmıştı.
bayıltırdı bunu.
Zor kurtardık ama Allah'tan yanındaydınız da kendine eziyet de.
Abi şu an dokuz ay yirmi, yirmi günlük falan.
Az uzakta olsaydık bayağı canı yanardı da.
Ya herhalde abi üç yaşında, iki buçuk yaşında tabii.
Daha ilk, ilk başta az az sonra izlersiniz.
Ne ne oldu?
Az sonra izlersiniz de ilk
<laughs>
Bu da salaktır.
başta
Kızdı mı tutmak zor.
Da, parmağın acıdı mı harbiden de? Ya ayırırken tekme attım da ki bırakmaya yoksa ki öldürecek.
Geçer çok değil.
Sen de tutamıyorsun ya.
ilk başta zaten oldu da.
Gebertecek anasını dedim.
İlk başta sen müdahale etmeseydin zaten
Altına aldım bırakması zor olur.
Diyor ki ula bırak diyorum yok.
He he öyle laf dinlemiyor. Kızdı mı?
Ya abi orada hırslanlar daha laf dinlemez o saatten. O saatten sonra vuracaksın ki senden korksun ayırsın. Ben ben vurarak ayırıyorum. Kusura bakma ya şey yapsın ama.
Yok sıkıntı yok.
Hemen o anda öyle yapacaksın. Yoksa ebedi ayrılmazlar. Bir daha küçük ya bunu.
İki kişi tutmak lazım.
Bağırtmasın.
İhtiyar ne yapıyorsun?
Altar.
İyi ki geldin bu tarafa.
Ya şimdi var ya aslında. İki bir tane daha ip olsa şunu ben tasmayla bağlasam önünde kemik varken şöyle küçük bir yaklaştırsak. Acaba böyle biraz sindi mi diye çok merak ediyorum.
vardır İbni abi bakın.
Evet. Kanka. O geldiği zaman Kenan şöyle yandan yandan öyle karşılıklı gelecekler ya yandan. Yok. O gelecek. Bunun önündeki kemiğe gelecek ha. Ben de bunu kapıya kadar çıkacak. Bu şimdi onun içine artık yapamaz da. Önce
Bir gel belki yapıyor mu? Bu kinlendi mi? Bir onu ölçelim.
tamam önce bir yandan ölçer.
Bunu ölç, ben suyu, suları doldurayım arada.
Onun tasma ne kadar geliyor?
O kadar işte. O şeye bağlı.
Gelmiyor, o buradakinden duruyor. Neyse. Onu sen geç inşallah.
Ben az daha bekle, sularını doldurayım, oradan hep tutarım giderim.
Kapanışı yapabiliriz.
Çocukları saldırmıyoruz. Çocukları seviyoruz.
Ama bak ben şunu bilirim. Gerçekten o kadar köpek tanıdım da şu Barut'un karakteri gibi yok daha. Şimdi başka köpek olsa
Yavru gelip önünden alsa o yavruya bir şey demez. Ama şekil A'da görüldüğü gibi eğer o ona sararsa cevabını da verir yani.
bak şu an hiç hasımlık, hiç ısımlık yok. Bak görüyorsun.
Hayır abi, hayır.
Bak zeytine kadar diklenmesine bak. Biraz önce bar şeyin karşısına geldi, hiç diklenmedi da.
Ben bunu kapıya götür. Kendinize iyi bakın. Böyle olaylar gelişti ama tamamen isteğimizin dışında oldu.
Bu arada ben de şunu söyleyeyim. Ben de ben de baruta o an vurdum. Ha, poposunun olduğu tarafa vurdum. O köpeğe bir zarar vermez. Hani şunu açıklamamı yapayım.
Verirse de linç edin bunu.
Tamam mı? Köpeğe bir zarar vermez. O an bir an önce Vedat abi köpeği tutamadığı için bir an önce yavruyu daha fazla bağırtıp gözünü korkutmaması için tekme attım. Önce e, Vedat abiden sonra da sizden özür diliyorum. Abi kusura bakma abi, bilinçli bir şey yok.
O olay anında olabilir ya.
Ama ondan ama benim köpeğim büyüsün, onunla görüşeceğiz.
Ha, ama şunu söyleyeyim, ben kamera bırak müdahale edemedim. Bir daha öyle bir şey olursa arka bacaklarını tutun, çekin ikisini de de.
Ben
Arka şöyle kasıklardan.
Ha, kasıklara
Kasıklardan çektik, bacaktan
ben tutmaya
tutun, çekin.
tutun çıkarın.
çalıştım da araya giremedim ki. Dönüyor manyak.
Barutu o an, Barutu o an tutmak zordu çünkü sinirlendirdi, olmasa şey.
Neyse sonuç olarak arkadaşlar benim köpeğim Vedat abinin köpeğini boğdu.
Hayır hayır.
Tamam.
Öyle öyle mi dersin?
Mevzu mevzu burada bitmişti.
<laughs>
O bağıran da bu arkadaşın köpeğiydi.
Evet, dikkatli izleyin.
Kendinize iyi bakın.
Aslan Altar o. Ha çok bunda değil. Karnı doydu, zevk yapıyor sana.
Hadi onu çıkar. Zeytin atalım da gidelim hadi.
Hadi.
Gel. Gel oğlum. Barut.
Ben bunu kapıya kadar çıkartıp bağlıyorum.
Gel oğlum.
Tamam.
Barut. Barut. Gel oğlum.
Poşette hiç kemik yok değil mi başka?
Yok.
Tamam.
Gel.
Oradan şey al, bir tane kemik al da altara atarız.
Gel oğlum gel. Adamsın sen. Adamsın sen.
Onları al oğlum.
Adamsın sen. Adamsın. Adamsın Cu. Sen var ya sen. Sen harbi adamsın ha. Sen harbi adamsın sen. Senin karakterin düzgün oğlum senin. Senin karakterin düzgün lan.